Sevgili öğrencilerim merhabalar. Pisagor bağıntısı videomuza hoş geldiniz. Öncelikle özel üçgenleri bir bilelim. 3, 4, 5, 5, 12, 13, 8, 15, 17, 7, 24, 25. Şimdi bunlar ne işe yarayacak? En çok çıkan Pisagor sorularından birisi bu. Bir karınca A'dan B'ye, B'den C'ye, C'den D'ye geliyor. Eğer bu karınca dümdüz A'dan D'ye gelseydi en kısa uzunluk olurdu ve bunu soruyorlar. AD'nin en kısa uzunluğu. Şuradaki 10 santimi buraya taşımak zorundasınız. Buradaki 8 santimi de aşağı taşıyorsunuz. Burası 10 olduğu için burası da 10 oluyor. Burası 8 olduğu için burası da 8 oluyor. Burası toplamda 24 olur. Burası 10. Burası 24 olunca da 5, 12, 13'ün katları olur ve bu uzunluk 13'ün 2 katı olacağı için AD uzunluğu 26 olur. Sebep neydi? 5, 12, 13'ün katları var burada.